Evet, her bir zihayatta biri ehadiyet sikkesi, diğeri samediyet turrası bulunuyor. Zira bir zihayat, ekser kainatta cilveleri görünen esmayı birden kendi aynesinde gösteriyor. Adeta bir noktayı mihrakiye hükmünde Hayy-i Kayyum'un tecelli ismi azamını gösteriyor. İşte ehadiyet-i zatiyeyi muhyi perdesi altında bir nevi gölgesini gösterdiğinden bir sikke-i ehadiyeti taşıyor. Hem o zihayat bu kainatın bir misal-i musaggarı ve şecere-i hilkatin bir meyvesi hükmünde olduğu için kainat kadar ihtiyacatını birden kolaylıkla küçücük daire-i hayatına yetiştirmek samediyet turrasını gösteriyor. Yani o hal gösteriyor ki onun öyle bir Rabbi var ki ona her şeye bedel bir teveccühü var ve bütün eşyanın yerini tutar bir nazarı var. Bütün eşya onun bir teveccühünün yerini tutamaz. Ne'am yekfi li kulli şeyin şey'un an kulli şey ve la yekfi anhu kullu şeyin velev li şeyin vahid. Hem o hal gösteriyor ki onun o Rabbi hiçbir şeye muhtaç olmadığı gibi hazinesinden hiçbir şey eksilmez ve kudretine de hiçbir şey ağır gelmez. İşte samediyetin gölgesini gösteren bir nevi turrası. Demek her bir zihayatta bir sikke ehadiyet, bir turra-i samediyet vardır. Evet, her bir zihayat, hayat lisanıyla Kul huvallahu ehad, Allahu samed okuyor. Bu iki sikkeden başka birkaç pencere-i mühimme de var. Başka bir yerde tafsil edildiği için burada ihtisar edildi. Madem şu kainatın her bir zerresi böyle üç pencereyi ve iki deliği ve hayat dahi iki kapıyı birden vacib-ül vücudun vahdaniyetini açıyor, zerreden ta şemse kadar tabakat-ı mevcudat, Zat-ı Zülcelal'in envar-ı marifetini ne suretle neşrettiğini kıyas edebilirsin. İşte marifetullah'ta terakkiyat-ı manevinin derecatını ve huzurun meratibini bundan anla ve kıyas et.